Delikanlım, iyi bak yıldızlara. Onları belki bir daha göremezsin. Belki bir daha yıldızların ışığında kollarını ufuklar gibi açıp geremezsin.
O zincir sesleriyle birlikte, yani yere sürünen zincir sesleriyle birlikte en son duyduğumuz Deniz'in hadi eyvallah arkadaşlar sesi oldu. Tam bizim o havalandırma koridor kapısının önünden geçerken bize öyle bağırdı. Hadi eyvallah arkadaşlar.
Delikanlım, senin kafanın içi yıldızlı karanlıklar kadar güzel, korkunç, kudretli ve iyidir. Yıldızlar ve senin kafan kainatın en mükemmel şeyidir.
Deniz getirildi koridorun başına. Yusuf odadan çıkarıldı. Onunla sarıldılar. Öpüştüler. Görüştüler. Hüseyin'le de görüştüler. Ve <coughs> artık kalktık. Bir tarafında savcı, yanında ben, yanımda Mükerrem Erdoğan. Biz böyle o odadan küçük avluya doğru, sehpaya doğru gidiyoruz. Giderken yolda durdu. Şekibe ablaya çok selam söyle. Bize çok emeği geçti. Teşekkür ederiz dedi ve yürüdük.
Delikanlım, sen ki ya bir köşe başında kan sızarak kaşından gebereceksin, ya da bir dar ağacında can vereceksin. İyi bak yıldızlara, onları göremezsin belki bir daha.